Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Tekrar yüksek potansiyelli bir hisse senedi videosuyla karşınızdayız. Tabi borsada şu an çok iyi bir yükseliş yok. Hala düşüşler devam ediyor. Henüz bir yükseliş trendi başlamamış. Tabi bir de kısaca BIST yüz endeksine değineceğiz. Durum nedir? Çünkü artık yakın zamanda bir şeyler olacağını düşünüyorum. Önemli bir hareket olacağını düşünüyorum. Hem vereceğim hissede, daha doğrusu hem analizini yapacağım hissede, hem de BIST yüz endeksinde önemli seviyeler var. Oraya yaklaştık. Kritik bölgeler var. Onu sizinle paylaşacağız. Onun için lütfen videonun sonuna kadar sabredin. Tabii çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Beğeniler az, izlemelere rağmen abonelikler de az. Çoğunuz videolara abone olmadan izlediğiniz için dolayısıyla çok da video hazırlama isteğimiz olmuyor. Onun için izlediğinizde bir de beğeni atarsanız, abone olursanız seviniriz. Siz birkaç saniyenizi ayırıp abone olurken de ben de hemen analizime başlıyorum. Evet, öncelikle bir BIST yüz endeksine değinmek istiyorum. BIST yüz endeksinde şurada on bir binlerdeyken ne demiştik? Bir düzeltme gelebilir, dikkatli olun demiştik. Nitekim gapli bir şekilde bir düzeltme geldi. Daha sonra verdiğimiz sekiz bin beş yüz elli sekiz ve sekiz bin iki yüz kırk yedi seviyesine kadar bir beklentimiz vardı. Nitekim geldi sekiz bin beş yüz elli sekize kadar, gördüğünüz gibi nokta atışı olarak o destekten yukarıya döndü BIST yüz endeksi. Daha sonra ne oldu? Daha sonra gördüğünüz gibi burada bir tobo formasyonu gibi bir formasyon oluşturmuş. Peki yükseliş için neyi bekliyor? Şu şekilde hemen sizinle paylaşalım. Bakın burada güzel bir tobo formasyonumuz var. Tam oluşmuş. Ayrıca şurada bir de gap'imiz var. Şurada gördüğünüz on bin dört yüz seviyeleri. Burada bir gap var. O gap'i illaki kapatacaktır. Yani on bin dört yüzleri göreceğiz. E, fakat ondan önce şurada gördüğünüz bir seviye var. Yani şurası, hemen çizmiş olalım. Ortalama on bin iki yüz seviyeleri. Burası bizim için önemli bir e, direnç seviyesi. Orası kırılmadığı sürece herhangi bir hareket, yukarıya doğru hareket beklenemez. Orası kırılmazsa tekrar BIST yüz endeksi sekiz bin beş yüzlere kadar, daha doğrusu ortalama bir geri hareket yapabilir. Ama öncelikle şöyle baktığımızda şu toboyu oluşturacağını düşünüyoruz. Burası bizim sağ omuzumuz. Şurası baş. Şurası da bizim sol omuzumuz. Gördüğünüz gibi tamamlanmış şekilde e, duruyor. Ve buranın kırılması durumunda şöyle çizelim.
Ortalama şuralar. Bu seviyeler on bin üç yüzler eğer yukarıya kırılırsa ve hedefimiz neresi olacak BIST yüz endeksi için kısa vadeli? Kısa vadeli gördüğünüz gibi şuraya kadar on iki bin iki yüzlere kadar bir hareket bekleyebiliriz. on bin üç yüzler yukarıya kırıldığı zaman, ama eğer aşağı düşüş olursa veya olacaksa da sekiz bin beş yüz dokuz binlere kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz BIST yüz endeksinde. Dilerseniz hemen, e, hissemizin analizine geçelim. Bu arada yatırımlarınızı büyütmek, para kazanmak istiyorsanız sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz kursumuz var. İsterseniz Udemy'de, Udemy sitesinde var. İsterseniz de şu an YouTube katıl bölümüne çok daha kaliteli bir teknik analiz kursu yüklüyoruz. YouTube katıldan teknik analiz kursumuza katılabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak isterseniz de gene katıl bölümünden farklı kategorilerde, farklı üyeliklerde kanalımıza üye olup ailemize katılabilirsiniz. TikTok'ta da aynı şekilde kanalımıza katılıp abone olabilirsiniz. İsterseniz eğitim için katılırsınız, isterseniz de kanalımızın bir üyesi olarak, ailemizin bir parçası olarak bize destek olabilirsiniz. Evet, hissemizin adı Dirit Diriliş Tekstil. Daha önce birçoğunu zaten duydunuz. E, paylaştığımızda beş T L civarlarındaydı. Daha sonra verdiğimiz altmış üç T L hedefi vardı. Oraya kadar gitti ve tam da bahsettiğimiz altmış T L seviyelerinden, altmış üç altmış T L seviyelerinden, e, düşüş oldu. Orada daha sonra ne dedik? Bir obo formasyonu, yani düşüş formasyonu var dedik ve hedefi yirmi dört T L civarları dedik ve hisse zaten yirmi dört, hatta onun altına kadar düştü. on dört T L yanılmıyorsam düştü. Şöyle bakalım hemen. Şurası on yedi T L'ye kadar düşmüş. O da çalıştı ve uzun vadeli gördüğümüz, e, bu formasyonumuz vardı. Sarıyla gördüğünüz çanak kulp formasyonu. E, hedefi üç yüz yirmi beş T L'ydi. Daha sonra yukarıda zaten hedefi vermişiz. Orasıydı. E, şu an artık oraya gitmemesi için herhangi bir neden yok. Tabii öncelikle kısa vade bir bakalım. Durumu nedir? Kısa vadeciler, yani kısa veya orta vadeciler için bir analiz yapalım. Bakalım durum nedir? Ondan sonra hemen, e, uzun vadeli grafiğimize tekrar geçeceğiz. Günlük grafiğimizi açıyoruz burada. Günlük grafiğimizi açtığımızda bakın burada ne dedik? Pembeyle kırmızıyla gördüğünüz tobo vardı. Tobo formasyonu hedefi yirmi dört T L idi. Daha sonra on yedi T L civarlarına kadar düştü. Şu an tabii doğal olarak toparlanıyor. Bir, e, yükseliş formasyonu oluşturmaya çalışıyor. Bu da önümüzde şu an direnç olarak satış yediği bölge yirmi sekiz T L. yirmi sekiz T L kırıldığında Bana göre e, yükseliş kısa vadeli olarak hızlanıp kırk beş T L'ye kadar gidecektir en az. Daha sonra zaten zirvesi ve ikinci ana hedefimiz olan üç yüz yirmi beş daha sonra yukarıdaki hedefimize gidecektir. Ama şartımız nedir? Şartımız şuranın yirmi dört T L'nin aşağı kırılmaması. Eğer yirmi dört T L aşağı kırılırsa bir miktar daha düzeltme gelebilir. O da on yedi on sekiz T L civarlarına kadar en az düşüş olabilir diye söyleyebiliriz. yirmi sekiz T L kırıldığında daha sonraki hedefimiz gördüğünüz gibi yetmiş T L eski zirvesi. Biz altmış T L dedik ama yetmiş T L'ye kadar gitmiş. Hedefimiz altmış üç T L idi. Orası geldi artık zaten. Ee, bu yirmi dört T L hedefimiz de geldi. Şu anki bundan sonra daha doğrusu hedeflerimiz olan yirmi sekiz ki oraya kadar geldi, satış yedi. Daha sonra altmış üç yetmiş T L'ye kadar gidecektir. Ondan sonra da şöyle aylık grafiğimizi açtığımızda verdiğimiz üç yüz yirmi beş T L hedefi ve üstündeki ana hedefimiz, uzun vadeli ana hedefimiz gelecektir. Oraya kadar geldiğinde ne kadarlık bir yükseliş yapacak peki ona bakalım. Şu an bulunduğu seviyelere baktığımızda, şuradan baktığımızda şöyle yüzde otuz altı bin sekiz yüzlük bir yükseliş potansiyeliyle, tabi uzun vade her zaman söylüyoruz. Uzun vade demek en az bir yıllık zaman dilimi demek. Daha önce beş T L'deyken uzun vade verdiğimiz hedefimiz neresiydi mesela? altmış üç T L'ydi. E beşten altmış üçe hesaplarsanız paranızı bayağı bir katlamış oldunuz zaten. Bu şekilde uzun vade beklemek isteyenler için de bu şekilde bir yükseliş potansiyeli var Diriliş Tekstil'de. Tabi her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan analizimizi yaptık ve bundan sonraki analizimiz hangi hisse için olsun veya hangi altcoin için olsun, lütfen yorum bölümüne yazın videonun ve elinizde analizini yapmamızı istediğiniz hisseler varsa, altcoin'ler veya ne alıyorsanız, altın, dolar ne varsa videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hepsinin analizini yapıp sizinle paylaşıyoruz. Dediğim gibi videoların etkileşimi için nokta dahi olsa yorum yaparsanız bize katkıda bulunmuş olursunuz. Bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.